Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamden kethiren tayyiben mübareken fih. Allahümme salli ala Resulina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bi'adedi ilmik ya Rabbi ve bi'adedi ma'lumatik ya Rabbi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvizu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Allahümme iftah aleyna hikmetek ve enşur aleyna rahmetek ya zel celali vel ikram. Allahümme zidna ilmen ve fehmen ve imanen ve aşkan ve iştiyakan ve tevfikan ve muhabbeten. Amin ya mu'in velhamdülillahi rabbil alemin. Geçen hafta kaldığımız yer itibariyle başlayan cümle. Sonra nizaya başladı. Ta tılsımın anahtarı ona ilham oldu. Bağırdı ki, ey bu yerlerin hakimi, senin bahtına düştüm, sana dehalet ediyorum ve sana hizmetkarım ve senin rızanı istiyorum ve seni arıyorum. Burasını okuduğumuz zaman Allah'ın izniyle aklımıza belki Ebu Zer Hazretleri gelebilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gizli tebliğ, yani e, İbni Erkam'ın evinde yaptığı o tebliğ sırasında Ebu Zer Hazretleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zuhur haberini alıyor. Yani bir peygamber e, var ve o peygamberin son din neşrediliyor. Bu haberi alınca Gıfar'dan kendisi Mekke'ye geliyor. Ve üç beş gün Kabe'nin etrafında dolaşırken Hazreti Ali Efendimizin dikkatini çekiyor. Usulca yaklaşıyor Hazreti Ali Efendimiz Ebu Zer Hazretlerine. Ne aradığını ona soruyor. O da diyor ki böyle belki kısık bir ses tonuyla, belki çekingen bir edayla, ben diyor böyle böyle bir peygamberin zuhur haberini aldım. Onu görmeye, onu tanımaya, onu bilmek için buralara geldim. Bu yolu, bu mesafeyi kat ettim deyince Hazreti Ali Efendimiz alıyor, onu üç gün evinde misafir ediyor. Ve onun, onun nihayetinde bu konuşmanın neticesinde diyor ki evet böyle böyle var, bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır ama ben seni onun yanına alenen götüremem. Çünkü şu devir öyle bir devir ki biz oraya girdiğimiz zaman çıkıp çıkmayacağımızdan emin değiliz.
Ben gecenin bir vakti olduğu zaman, Mekkeliler uykuya daldığı bir vakitte önden gideyim, bir tehlike olmadığını eğer sezersen arkamdan geldiğinde beni takip et. Ama bir sıkıntı, bir endişe fark ettiğim an ben farklı bir sokağa gideceğim, sen de farklı bir sokağa git diye anlaşarak Ebu Zer Gıfari Hazretleri arkadan, Hazreti Ali Efendimiz önden gidiyor ve nihayetinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la buluşuyor, kucaklaşıyor, imana eriyor ama dolduktan sonra şöyle diyor. Ya Resulallah, benim bunu çıkıp haykırmam lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şartların şu an buna müsait olmadığını ona telkin etse de Ebu Zer Hazretleri çıkıyor ertesi gün Kabe'nin duvarının dibine La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diye haykırıyor. Ama o gün orada onu dövüyorlar, vuruyorlar, haş ediyorlar. Hatta baygınlık geçiriyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası Hazreti Abbas o gün Müslüman olmamış, geliyor onu kaldırıyor ve çevresindekilere diyor ki siz ne yapıyorsunuz diyor. Ebu Zer Hazretlerinin kabilesi Eşkiya. Siz diyor ticaret kervanlarınızla oralardan geçiyorsunuz. Ona yaptığınız bu hali onların haberi olursa sizi mahvederler deyince bırakıyorlar. Dayanamıyor, ertesi gün gene aynı şeyi yapıyor. Çünkü dolmuş o kalbe o iman girmiş. Ve tekrar aynı şeyi yapınca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Senin şu andaki halin İslam'ın şu andaki pozisyonuna müsait değil. Bir şeyler için biz gayret sarf ediyoruz ve imanın tabiri caiz ise e, yumurtadan civcive dönmesi gerekiyor. Ama sen şu an o civcivlerin civciv olmasına belki engel olacaksın. Git diyor. Ne zaman ki bizim zuhur ettiğimizi açıktan e, İslamiyet'in yayılacağını haber aldığın zaman o vakit gel diyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye hicretinden sonra görüşüyorlar. O itaat ediyor, memleketine dönüyor. Bu kardeşimiz de, sağ yola giden kardeşimiz de bu bütün edindiği manevi birikimin neticesinde ne yapıyor? Duaya başlıyor. Çünkü tılsım sahibi ilham ediyor onun kalbine. Tılsımın anahtarı ona ilham olduktan sonra bağırdı ki, ey bu yerlerin hakimi. Çünkü onun şahit olduğu yer sadece yaşadığı kare, dünya hayatı. Ve duasında ey bu yerlerin hakimi diye bu kadarını biliyor. Hakimi, senin bahtına düştüm.
Sana dahalet ediyorum. Yani sana tevekkül ediyorum ve sana sığınıyorum. Senin sana hizmetkarım. Ben de aynı bunlar gibi, bu aslan gibi, bu ejderha gibi, kuyu gibi, kuyunun duvarındaki ağaç gibi, o fareler gibi ben de hizmetkarım. Onlardan dersimi aldım ve ne olduğumun farkına vardım. Seni istiyorum, senin rızanı istiyorum ve seni arıyorum. Ve bu nizadan sonra birden kuyunun duvarı yarılıp şahane, nezih ve güzel bir bahçeye kapı açıldı. Belki ejderha ağzı o, kapı, o kapıya intikal etti. Ve arslan ve ejderha iki hizmetkar suretini giydiler. Ve onu içeriye davet ediyorlar. Hatta o aslan kendisine musahhar bir at şekline girdi. Artık o imanın, hani dedi ya, teshilat görür dedi. Sağ yolu seçen, nizama ve kanuna tebaiyet kabul eden, tevekkeltü alallah diyen o asker, o kardeş, o yoldaş ne yapacak dedi o tarif edici? Teshilat görecek. Kolaylık görecek ve bu kardeşte edindiği şuurun akabinde o yalvarışı neydi? Seni arıyorum. Seni istiyorum, sana dahalet ediyorum. Ey bu yerlerin hakimi. Ve ondan sonra bütün o görünüşteki figürlerin arkası göründü. Evet, onlar bir suretti ama onların arka manası açığa çıktı. Ne oldu? O kuyunun duvarı yarılıp şahane, kelime manası şahlara yakışır demek. Padişahlara yakışır bir surette. O du- e, kuyunun duvarı yarılıp şahane, nezih ve güzel bir bahçeye bir kapı açıldı. Kuyunun duvarı yarılıyor ve o oraya davet ediliyor. Belki diyor ejderha ağzı o kapıya intikal etti. Belki o ejderhanın ağzı ona o bahçe oldu. Ona intikal etti, ona evrildi. Ve o arslan ve ejderha iki hizmetkar suretini giydiler. Ve onu içeriye davet ediyorlar. Hatta aslan kendisine musahhar, kendisine itaatkar bir at şekline girdi. İşte ey tembel nefsim ve ey hayali arkadaşım. Üstadımız risalelerin farklı farklı yerlerinde insana, insanoğluna ait hususi, hususiyetleri zikrediyor. Mesela bazı yerlerde diyor ki ey sabırsız nefsim, ey şikemperver nefsim. Farklı farklı e, hususiyetleri nazara verirken burada ey tembel nefsim ve hey, ey hayali arkadaşım dedi. Bizi neyle ikaz etti? Tembelliğimizle. Nerede tembellik aslında yapmamamız gerekiyor? Şu bize verilen dünya zamanını fevtetmeme noktasında tembellik yapmayın diyor. Ve ilk nasihati kendi nefsine yapıyor. Ey tembel nefsim!
Büyük zatlar zamanın kıymetini o kadar iyi bilip o kadar güzel değerlendirmişler ki değil daki- saati, değil dakikayı, değil saniyeyi, aşireyi bile fevt etmemişler. Her anın kıymetini en güzel şekliyle yerine getirmişler. İşte Üstad Hazretleri de ilk başta kendi nefsine bu dersi vererek ey tembel nefsim, sonrasında ona refakat eden hayali arkadaşım. Geliniz bu iki kardeşin vaziyetlerini muvazene edelim diyor. Muvazene karşılaştırmak demek. Yani sağı kendi iradesiyle tercih edeni, solu kendi iradesiyle tercih edeni karşımıza alalım. Yaşadıkları bu yolculukta onları birbirlerine karşılaştıralım. Neyin ne olduğunu bir görelim diyor. Ta iyilik nasıl iyilik getirir ve fenalık nasıl fenalık getirir görelim, bilelim. Bakınız, sol yolun yolcusu bedbaht, her vakit ejderhanın ağzına girmeye muntazırdır, titriyor. Sol yolu tercih eden o talihsiz yolcunun hali neymiş? Her vakit ejderhanın ağzına girmeye muntazır. Muntazır hazır demek. Her an düştüm düşeceğim, girdim gireceğim, yuttu yutacak. Böyle bir halde o ağzına düşme halini gözlüyor. Öyle bir halde ama tir tir titriyor. O bahtiyar sağ yolun yolcusu kardeşimiz ne ahvalde? Ve şu bahtiyar ise meyvedar ve revnetkar bir bahçeye davet ediliyor. İnsana sunulan nimetler bu dünyada gördüğü şeylerle ona tasvir edilir. Biz bu dünyada nelere şahit oluyoruz? Denizlere, ırmaklara, nehirlere, gölle, göllere, envai çeşit etinmeye, yani nimetlere, meyvelere, yiyeceklere, her türlü şeylere biz ancak bu gördüğümüz kadarıyla şahit olabiliyoruz. İşte o sağ yolun yolcusu da, o bahtiyar ise nerelere davet ediliyor? Meyvedar ve revnetkar, yani güzelliklerle süslenmiş bir bahçeye davet ediliyor. Çünkü ne oldu? O kuyu duvarı onun için o şahlara yakışır bir endamda o surete evrildi. Evet, o bedbaht elim bir dehşette ve azim bir korku içinde kalbi parçalanıyor. Burada bir nokta koyalım. Kalple alakalı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok güzel bir hadisi var. İnsan bedeninde diyor öyle bir et parçası vardır ki o sıhhatte olduğu zaman bütün beden sıhhattedir. O fesada uğradığı zaman bütün beden fesada uğrar diyor. İşte bu sol yolun yolcusu kardeş de diyor, elim bir dehşette ve azim bir korku içinde kalbi parçalanıyor.
Çünkü o kalp bir yere bağlayamadı bütün bu gördüğünü. Bütün bu yaşadıklarını bir yere intikal ettiremedi ve ne yaptı? Hep gördükleri içerisinde o kalbi dehşette ve azim korkular içerisinde paramparça kaldı. O kalp parçalanınca ne oldu? Beden de onun eziyetini o titreme şeklinde, o korku içerisinde hem çekiyor hem elin bir dehşet içerisinde parçalanıyor. Ve şu bahtiyarın haline bakalım. Leziz bir ibret, tatlı bir havf, mahbub bir marifet içerisinde garip şeyleri seyir ve temaşa ediyor. O bahtiyarın hali de neydir? Lezzetli bir ibret. Her gördüğünden ayrı ayrı dersler alıp ama aldığı derslerden de lezzet alır. Bir insan eğer bilmediği bir konunun özünü kavramışsa ondan lezzet alır. İşte o aslanı okudu, ondan lezzet aldı. Ejderhayı okudu, ondan lezzet aldı. Lezzetli bir ibret diyor. Her okuduğunun hakiki yüzünü gördüğü zaman farklı farklı lezzetlere intikal etti. Ama tatlı bir havf içerisinde. Korkusu var ama o korkunun sahibini bildiği için lezzet alıyor. La havle ve la kuvvete. Ona intikal ettirdiği için o korkuyu ondan da lezzet alıyor. Sonrasında dedik ki mahbub bir marifet. Evet, bir bilgi var ama o bilgi o marifetullah'a onu taşıdı. İşte bu gibi garip şeyler içerisinde her şeyi seyir ve temaşa ediyor. Nereye gözünü çevirirse çevirsin, nereye şuurunu intikal ettirirse ettirsin, ne yapıyor? O şeyleri seyir ve temaşa ederken lezzet alıyor, ibret alıyor, tatlı bir korku içerisinde bu yolculuğunu tamamlamak üzere yürüyüşüne devam ediyor. Sonra o bedbahta bakıyoruz. Vahşet ve meyusiyet ve kimsesizlik içerisinde azap çekiyor. Vahşet ne? Her şeyin korkunç yüzünü görüyor. Meyusiyet ne? Ümitsizlik ve kimsesizlik. Sağ yolun yolcusu kardeşimiz ne yaptı? En başında kendi kendisiyle ünsiyet edip arkadaşlık kurup bu dünyada rahat etti. Kendi kendine dersler verdi. Ama o sol yolun yolcusu kardeş ne yaptı? O bedbaht, o talihsiz hem ümitsiz, hem vahşet, hem de kimsesizlik içerisinde azap çekiyor. Bir, hiçbir şeyi diğer bir şeye intikal ettirmeden, hiçbir şeyin arkasındaki hikmeti göremeden bu yolu tamamlamaya çalışıyor ve hepsi azap içerisinde geçiyor. O bahtiyara bakalım ve şu bahtiyar ise ünsiyet ve ümit ve iştiyak içerisinde telezzüz ediyor. O bahtiyarın hali de ahvali de ünsiyet ediyor. Her bir şeyle, her bir argümanla, her bir yaratılmışla ünsiyet demek arkadaşlık bağı kurmak demek, yakınlık hissetmek demek.
Ümit ve iştiyak içerisinde telezzüz ediyor. Ümitsizlik bir mümine yakışmayan bir vasıftır. Ama o sağ yolun yolcusu kardeş ne yapıyor? Ümit içerisinde. O bütün her e, yaratılmışla arkadaşlık kuruyor ve bundan da gelecek için bir iştiyakla o lezzetli yolculuğu devam ettiriyor. Hem o bedbaht kendisini vahşi canavarların hücumuna maruz bir mahpus hükmünde görüyor. Vahşi canavarları resmederken burada kaç tane şey gördük? Yukarıda belki bir e, aslan, aşağıda bir ejderha, fareleri gördük. Bir de etrafta ne vardı? Muzur haşerat. İşte bunlar içerisinde hapsedilmiş bir halde kendini düşünüyor bu bedbaht. Bahtiyar olan kardeşimiz ne şekilde görüyor? O da ben bir aziz misafirim ve misafiri olduğum, yani beni kendisine misafir eden, bu misafiri e, bu halde kılan Mihmandar-ı Kerim'in acip hizmetkarlarıyla diyor, ünsiyet edip eğleniyor. O sağ yolun yolcusu kardeş ne yapıyor? Ben beni burada misafir eden Mihmandar-ı Kerim'in acip hizmetkarlarıyla yoldaşlık yapıyorum. Burada onlarla beraber ahirete gidiyorum. Onları okuyarak oraya evriliyorum. Hem o bedbaht zahiren leziz, manen zehirli yemişleri yemekle azabını tacil ediyor. O talihsiz ne yapıyor? O ağacın üzerinde takılı, belki bir fihriste, belki bir numune, belki bir davetçi olarak takılı o meyveleri manen zehirli, zahirde belki çok lezzetli o yemişleri yiyerek kendi azabını hızlandırıyor. Yani bu dünyada da acısını çekiyor. Şu bahtiyarın haline bakalım. Şu bahtiyar o ağaca takılı meyveleri şöyle okuyor. Tadıyor, işi anlıyor ve yemesini tehir ediyor. Sonraya bırakıyor. Evet, o meyveler görünüşte çok güzel. Harikulade. Mucizevi bir şekilde o ağacın üzerine takılmışlar. Ama o ne yapıyor? Bunların hikmetine varıyor. Onları görüyor, alıyor, tadıyor ama işi anlıyor. Bunlar numunedirler ve yemesini tehir ediyor. Sonraya bırakıyor ve intizar te- telezzüz ediyor. Buradaki kardeş ne yapıyor? İşi anlıyor ve yemesini tehir ediyor. Yani evet, ben bunları tadacağım, bunların sahibini bileceğim ve bana vereceği ebedi alemdeki bu bekleyişimin karşılığındaki mükafat için bekleyeceğim. Ama bu bekleyiş lezzetli bir bekleyiş. Çünkü oradaki nimetler ebedi surette bize verilecek. Nasıl ebedi? Ebedi gençlik.
Ebedi sıhhat. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cenneti bize tasvir ettiği hadisi şeriflerinden bizler ne şekilde görüyoruz, öğreniyoruz hadisi şerifi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Rabbimizin bize cennetini tasvirinde diyor ki, cennet ne gözlerin gördüğü, ne kulakların işittiği, ne de bir kalbi beşere hutur eden nimetlerle evrilmiştir. Nimetlerle çevrilmiştir. Nimetlerle donatılmıştır. Akla gelmez. Bizim aklımıza gelecek cennet nimeti buradaki gördüğümüz en güzel manzaradır. Bizim gözümüzün karşısına dikilecek en güzel manzara da nedir? Denizler, deryalar, ırmaklar, yeşillikler ila ahiril güzellik. Ama bunlar değildir diyor Allah. Ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne de bir kalbi beşere hutur etmiş. Yani senin kalbine gelen her şeyden farklıdır cennet nimetleri. Sağ yolun yolcusu o kardeş işte işi anlıyor. Buradaki verilen bütün nimetler içerisinde, belki bu o ağaç özelinde verilmiş bir örnek ama bütün nimetler için bu böyledir. Tadacağız, onlardaki o nimetin e, lezzetine varacağız ama hayvan gibi yemeğe e, izin yoktur diyor. O yemeği tehir etmek ve bu tehirde de Allah'ın izniyle o güzelliğe varmak. Bekleyişteki güzelliğe varmak. Kavuştuktan sonra aslında o beklemektir insana lezzet veren. İşte buradaki sağ yolun yolcusu da o güzelliğin tadına varmış. O beklemekteki güzelliği fark etmiş ve ne diyor? İşi anlar, yemesini tehir eder ve intizar ile, beklemek ile lezzetlenir diyor, telezzüz eder. Hem o bedbaht kendi kendine zulmetmiş. Gündüz gibi güzel bir hakikati ve parlak bir vaziyeti basiretsizliğiyle kendisine muzlim ve zulümatlı bir evham, bir cehennem şekline getirmiş. Ne şefkate muhtaç, müstehaktır ve ne de kimseden şekvaya hakkı vardır. O talihsiz diyor kendi kendine etmiştir. Sebebini de çok güzel izah etmiş. Gündüz gibi bir hakikati ve parlak bir vaziyeti basiretsizliğiyle kendi kendisine ne yapmış? Kendi kendine zulmetmiş, muzlim ve zulümatlı bir evhama çevirmiş ve cennet gibi bir hayatı kendisine cehennem şekline çevirmiştir. Ve bu kişinin şefkate müstahak olabilecek hiçbir yanı yoktur. Kimseden de şikayet etmeye hakkı yoktur.
Öyle midir? Evet, öyledir. Kendi kendine, kendi gördüklerini eğer okuyuşuyla e, zulümatlı karanlık olarak resmediyorsa kimseden şikayet etmeye, kimseden dert yanmaya hiçbir hakkı yoktur diyor. Ve bunu çok güzel bir misalle bizim akıllarımıza yaklaştırıyor üstadımız. Bir adam düşünün diyor. Güzel bir bahçede, sevdiklerinin ortasında, ahbaplarının ortasında, mevsimlerden de en güzel mevsim, yaz mevsiminde hoş bir ziyafet, ziyafetteki keyfe kanaat etmeyip, kendini pis müskirlerle sarhoş edip, kendini kış ortasında canavarlar içinde aç, çıplak tahayyül edip, bağırmaya ve ağlamaya başlasa, nasıl şekvaya layık değil, kendi kendine zulmediyor. Dostlarını canavar görüp tahkir ediyor, onları hafife alıyor. İşte bu bedbaht dahi öyledir. Aslında bu sol yolun yolcusunu o kadar güzel resmetti ki hiçbir bunun üzerine konacak misal bu kadar bunu güzel izah edemez. Bir misal hayal edin diyor. Bir kişi var diyor, dostlarının arasında en güzel bir mevsim olan yaz mevsiminde keyifli bir ortamda en güzel yiyecekleri yerken hayalinde bütün bunların hepsini kötüye eviriyor. Ne yapıyor arkadaşlarını? Pis müskirlerle sarhoş edip kendisini yaz mevsimindeyken kışta hayal ediyor. Kış ortasında canavarlar içerisinde hayal ediyor. Kendisini aç, çıplak hayal ediyor ve bağırıp çağırmaya, ağlamaya başlıyor. Bu kişi diyor şek, şekvaya e, e, hakkı var mıdır? Şikayet etmeye hakkı var mıdır? Hayır. Kendi aklında resmettiği fi, e, senaryonun içerisinde kendi kendine etmiştir. Ve dostlarını da ne şekilde görüyor? Sevdiği dostlarını canavarlar olarak görüyor. Onları hafife alıyor. Onları tahkir ediyor. Bu bedbaht da böyledir. Ve şu bahtiyarın haline bakalım. O da diyor hakikati görür. Hakikat ise güzeldir. Hakikatin hüsnünü derk etmekle hakikat sahibinin kemaline hürmet eder, rahmetine müstahak olur. Nihayetinde o sağ yolun yolcusu da her şeyi anladıktan sonra işin hakikatini görür ve o hakikat zaten güzeldir diyor. O hakikatin hüsnünü derk etmekle, o hakikatin güzel yönünü düşünmekle hakikat sahibinin mükemmelliğine hürmet eder. Ve ondan sonra da diyor o rahmete de bu düşüncesinden, bu niyetinden, bu bakışından ötürü o rahmete müstahak olur.
Deposit photo.